Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Freddy'nin dükkanında 5 gece oynuyoruz. Her zaman olduğu gibi yanında kardeşim var.
Ben varım. Ve ben çok korkuyorum. Çünkü cam tövbe.
Jumpscare diyebilir. Başlıyoruz.
İlk ben mi oynasam ya? İlk gece kolay ya.
Aynen, ilk geceyi sırayla oynayacağız. İlk gece Kerem oynayacak.
Bu.
Night 1'e gir, Night 1'e gir çünkü evet bu.
Bu. Bu değil mi? Hayır Allah'ım, Allah'ım sen yardım et.
Diyelim ki diğer bölümlerde Dark Rooms var. Ne vardı?
Dead Rooms.
Dark Rooms var. Sonra canavarı tamir etmece var. Öyle bir şeyler var. Diğer bölümlerle de bunlar oynayacağız. Haydi Kerem.
Aa, ben korkuyorum ama ya. Aha, başladı.
Evet. Oyunu bilmeyenler için korku oyunu.
Evet, altıma edeceğim. Zaten oyunun başında da gördünüz. Korku yazısı var. Artık ben korkuyorum.
Hello?
Aa, burada bak, burada bir
Hello?
O ne lan?
şey var.
Coca-Cola.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Bak kameralara. Işıkları falan et.
I actually worked in that office before you.
Işıklar yok yok.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Detayları anlat. Işıklar nerede?
So I know it can be a bit
Nasıl kullanılıyor falan.
Ben bilmiyorum ki.
overwhelming,
Nasıl bilmiyorum?
He, doğru.
but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Alt tık, üst tık, sağ tık falanla böyle kameraları hareket ettirebiliyoruz arkadaşlar.
You'll be fine. So let's just focus on getting you through your first okay?
Arkadaşlar U yazan yer var ya en altta.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Evet, o biz. Burada da canavarlarımız var.
It's kind of a legal thing.
Sol üstte ne vardı?
Sol üst.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Evet, sol üstte şarjımız var. Çok ışıkları açmayın, lights ışıkları çok açmayın. Yoksa oha, bu ne lan?
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Bana şeyler alabiliyorum ben burada.
Upon discovering that damage or death has
Çarpıya basayım mı?
Bak bak o duvara bak.
occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Aha. Ayda Bonnie hareket etmiş. Bonnie. Hatırladım adını, Bonnie'ydi. Hayır ya, Bonnie hareket etmiş. Ben Bonnie'den korkuyorum.
Now, that might sound bad, I know, but there's really
Korkma.
Sönmez bu şafaklar diyor Zenal Sancak.
nothing to worry about.
<laughs>
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Şu an saat 1 oldu. Aa, gitmiş.
No.
Bak.
Kaldır kaldır kaldır.
If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Dam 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 diye ses geliyor. Oğlum nerede?
So remember, these characters hold a
Sağda sola.
Aa, burada yanımda.
special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Kapat kapat.
Okay. So just be aware, the
Tamam, ben
2B, 2B'ye bas bakalım.
characters do tend to wander a bit.
2 B mi? Aa, geliyor.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Kapat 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 ışığı. Işığı.
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Sağa bak.
They used to be allowed to walk around during the day, too. But then there was the bite of 87.
Allah şu an korkuyorum. Ali Kemal ne olur sen oyna. Ben istemiyorum.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Aa, Chica hareket etti. Hayır ya Chica.
Now, concerning your
Chica yapma bunu.
Bakalım bakalım.
safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see
Bak bakayım gitmiş mi? 2B'ye bas. 2B.
B.
you after hours, probably won't recognize you as a person.
Bir aşağı. Aşağı aşağı. Sola. Işığı yak.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton
Sola bak.
Hala orada.
without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll
Gölgesi gözüküyor. Chica sağda mı acaba?
Işığı açmamız lazım.
probably try to forcefully stuff you inside of
Hayır, Chica yanımda.
Işığı açmamız lazım.
Freddy Fazbear's suit.
Kapıyı açmamız lazım solda.
Now, that wouldn't be so
Emin misin?
Bak bakayım.
bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Işık yak. Işığı kapat.
So you can imagine how having your head forcefully
Buraya bak.
Hemen korkuyorum ne olur.
pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Allah'ını seviyorsan. Hayır.
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your
Hayır. Hayır.
Saat kaç bakalım?
eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
3 saatimiz kaldı.
Hayır. Korkuyorum.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
3 saat. Aa, Bonnie, Bonnie, Bonnie solumda.
But hey, first day sleep breeze. I'll chat with you tomorrow.
Yakında Bonnie.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Bak bakayım. Sağa bak. Sağdaki kapıyı aç bence.
Chica gitmiş.
Gotta conserve power. All right, good night.
Hayır, Chica orada.
Sağa bak.
O Bonnie, hayır istemiyorum.
Sola bak. Sola bak. Sola bak. Hayır hayır şöyle şöyle.
Sola baktım.
Aç ışığı. Okey. Kapa kapa. Hareket etti.
Oğlum, hayır ya. Solum sağ. Hayır. Solumdaki gözükmüyor.
Sağdakine bak bakayım. Sağdakine bak. Işığı aç. Tamam gitmiş. Aç ışığı sağda. Tamam sola bak. Güzel. Sıkıntı yok şu anda.
Hayır.
Saat 4. 2 saatin kaldı.
Şu an çok kötü bir sıkıntı var. Ben
Kameralara bak.
bu oyuna <laughs> bağımlı oldum.
Para geldi. Sağa bak. Sağa bak, sağa bak. Sola bak. Kapat ışığı. Uf, sağa bak.
Sağ baktım.
Okey.
Tamam. Okey.
Bak kameralara.
Bir şey diyor. Kamera değil. Tamam. Freddy hala yerinde. Daha gelmemiş tilki.
Aha solda. Sağa bak.
Aha. Bu ne?
Sağ. Tamam. Son bir saat. Haydi.
Hayır.
Böyle bir saldırmadı.
Freddy çünkü bir de saldırmıyor ilk gecede galiba. Bakayım Freddy. Chica hareket etmiş. Evet.
Sola bak o zaman. Sola aç. Soldaki gitmiş mi? Aç. Sağa bak.
Saate bak. Meşale. Hadi ne olur olsun artık. Hadi bir saat geçti. Hayır, tilki çıktı, tilki çıktı, korkuyorum. Hemen sol yapıp 3 kere basacağım. Yes. Al. Al şunu benden, ne olur al şunu.
Arkadaşlar gece 3'e geldik.
İyi ki etmedim ha. İyi ki altıma etmedim ha. Ne çıkacak? Peynir mi? Ne bu? Peynir.
Evet.
Aa, peynir. Yedik.
Ay bismillah.
Işık kapatayım mı? Daha korkunç olsun.
Yok.
Hadi.
FNAF 2'de ben bunu bilmiyorum.
Ben biliyorum.
İleriki bölümlerde bakarız yine buna.
Ah be Ali.
Aynen. Haydi bismillah.
Kim oynuyor?
Yok, ikinci gece.
İkinci gece. Daha şu an.
Kim o? Peki.
Yani bu sefer şimdi Freddy çıkabilir ya da
Aynen çıkabilir.
evet, Freddy ya da o tilki çıkabilir.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become
Hatta bunun filmi de var.
Aynen.
more active as
Amazon.
Freddy'de 5 gece.
the week progresses.
Aynen. 3 kişi var burada, tamam.
Tamam, ilk şu duruyor.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Sağlam, iyiyiz. Şimdilik şu an gelmezler ya. Daha yeni başladık. Şu an gelmezler.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Biraz bu sürebilir. Başka odalara bak.
I've heard he becomes a lot more active in the
Evet. Aha.
O
dark,
Aha.
biri var.
Tavşan.
so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Tavşan, tavşan yok, tavşan. Tavşana bak bakayım, tavşan orada.
I also want to emphasize the importance of
Tavşan al.
O çıka.
Chica.
using your door lights.
Tavşan ve Chica.
There are blind
Chica.
Hareket etti.
spots in your camera views, and those blind spots happen to be
Neden bize bakıyorlar?
Bilmiyorum, korkunç.
right outside your doors. So if you
Öyle.
İkisi de burada.
can't find something
Okey.
Yok.
or someone on your cameras, be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react.
Acaba şey Freddy hareket etti mi? Baksana bir.
Not that you would be in any danger, of course.
Yok. Freddy yerinde. Aa.
I'm not implying that.
Aha. Chica hareket ediyor.
Chica'yı Chica nerede?
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Chica'yı bulalım. Chica'yı.
Buraya gitmiş olabilir.
The character in there seems to sneak in and he becomes more active if the cameras remain
Chica nerede? Chica'yı bulmamız lazım. Hayda, Chica
Abo.
off for long periods of time.
bütün kamera gözükmüyor.
I guess he doesn't like being watched. I don't know.
Evet.
Ah.
Aa, burada şey var, tavşan.
Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
Burası kafaların olduğu yer galiba.
Ne?
Yok şey.
Freddy yerinde.
Tavşan burada. Tavşanı gördük. Bu
Chica yok.
Chica. Aha, Chica. Chica sağda, Chica sağda biraz çok tam sağında değil ama. Sağ üstte. Oğlum aç ya.
Korktum.
Baba. Tamam, geldi. Tamam, tavşan yerinde.
Tamam. Okey.
Tamam, tavşan da burada.
O tavşan da burada.
Tavşan da
Hareket ederse kapıyı kapatacağım.
Yok, hareket etmiyor.
Şu an niye hareket etmiyor? Oo, tilki çıkacak. Tilki çıkacak galiba.
Nasıl satayım çıkar.
Chica korkutucu.
Geliyor.
Chica korkunç olabiliyor. Chica da çok... Chica gitmiş mi baksana. Chica hala duruyor. Bizi izliyor. Bonnie yok.
Okey.
Ha. Bu neydi ya? Ben bunun adını unuttum. Bir tane tilki vardı. Oynama bak. Yoksa sıçarsın. Aa, o tilki koşturacak üstüne.
Onu satayım.
Tilki koşturacak.
Şş, şş. Korkuyorum şu anda.
Saat gidecek.
Saat 3.
Saat gidecek. Tilkiye baksana bir. Tilki hareket etti. Hayır, tilkiye bak. Tilki geliyor galiba. Tilki yok. Çıkmış tilki.
Buradan bir geldi.
Geri girdi yerine.
Ha?
Perdenin arkasına geldi yeniden.
Oh.
Çıkar. Çıkar. Bonus. Çıkar değil.
Ya birader bir git be.
Işık açık kaldı. Ben niye sol ışığı kapatıyorsun? İşte şeyi kapatıyorsun. Aa!
Bu ne demek şimdi?
Bilmiyorum. Freddy geliyor galiba. Freddy'ye baksana, yerinde mi? Freddy yerinde değil. Yerinde mi?
Sıçtım.
Freddy mi? Ayda şarj.
Hayır ya.
Hayır, şarj. Ya kapıyı niye kapatıyorsun? 3 şarjım kaldı.
Bekliyorum sadece.
Hayda. Ali Kemal gitti. Chica seni atlayacak. Bonnie geldi.
Evet, son dakikalarda kaybettik.
Kim öldürecek acaba seni?
Çıkar da Bonnie öldürsün hadi.
Freddy.
Tam şurada. Yes! İşte bu.
Allah işte bu.
Abi şansa bak. Ali Kemal 2'yi oynasana ya. Ben biliyorum, sana öğretirim.
Oo, Freddy.
Aa, çok tatlı lan. Uy.
Git lan buraya.
<laughs> Yok.
Ah, Night 3.
Ne olur 2 oyna. Ay, 2 oyna 2. Sen 2'yi bilmiyorsun. 2 oyna bence.
Şimdi FNAF 2 oynuyoruz ve kapatıyoruz.
Ben bunu oynuyorum.
Pizza Price Counter Showtime.
Ya oğlum ilk bunu oyna. Hadi ben bunu seviyorum. Bu eğlenceli.
Bakalım. Bence de ona ayrı bir video açalım.
Tamam aç işte.
Çünkü FNAF'ta 3 gece oynadık.
Şimdi aç bakayım, kaydettin mi cihazı?
Bu kadar. Bu kadar. Video yeter. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. İstemiyor musun kapatmamı?
Evet. Tamam.
Çık dışarı.
Kapat, tamam, kapat.
Görüşürüz. Bay bay.